Surprise! <laughs> Ömer.
Brooke.
<laughs>
Ne zaman geldin?
Bugün
Brooke otele gitmek istedi ama ben ikna ettim, burada kalacak.
Hoş geldin.
hoş bulduk.
Yemek de zehir oldu. Salih'ime meyve hazırladım biraz. Vitamin olsun bari. Bu ne bu? Ne bakıyorsun? Oo. Yunanistan. Hedef küçültmüşüz.
Zamanım daraldı iyice. İngiltere için tekrar para biriktiremem.
Ha.
Daha yakın, daha ucuz, daha kolay.
Tabii. Hemen böyle bir feribotla. Sonra? Kızım orada ekonomik krizden insanlar birbirlerini yiyorlar ya. Ne yapacaksın? Ne yer ne içersin sen?
Bilmiyorum, oraya gidince bakacağım.
Gülru. Sen oraya bir başına gitmiyorsun. Karnında bebeğin var. Çocuğunun rızkını düşünmek zorundasın. Öyle turist gibi gidip orada gidince düşüneceğiz falan diyemezsin yani.
Ama sen gerçekten neler olduğunun farkında değil misin? Ben Çiçek'ten, kendi kardeşimden bile saklarken bugün maaşını Gülfem'den alan bir hemşire benim hamile olduğumu öğrendi. Ne belli Gülfem'in paralı askeri olmadığı? Hı? Ne belli Gülfem'in onu buraya ajanlık yapsın diye göndermediği?
Ya bilsin, öğrensin. Ne var bunda? Allah Allah, seni de bebeğini de Cihan kabul etmiş. Onlara ne?
Sence Gülfem bunu yer mi? Ha? Gülfem bebeğin Cihan'dan olduğuna bir an için bile inanmayacak. Zaten inanması için hiçbir sebep yok ama inanmaması için her şey var. Ya bırak bildiği gerçekleri, basit bir matematik hesabı yapsa gerçeğe ulaşıyor zaten. Ne olacak o gerçeğe ulaşınca? Ha? Kendi kardeşini kurtarmak için o Ömer'i benim başıma bela edecek.
Ah, yeter vallahi çıldıracağım ya. Hani nasıl bela edecek canım bu Ömer'i başına senin? Kızım, bana bak. O şerefsiz adam seni bir gecede kullanıp paçavra gibi atmış. Üstüne geçmiş karşına, dalgasını geçmiş. Gülfem tam sayfa haber verse ne olacak Ömer Hekimoğlu'nun bebeği diye? Bela mı olacak sanıyorsun? Parmağını bile kımıldatmaz. Ne sanıyorsun sen? Bebeğine babalık edecek diye Cihan'la yarışa mı girecek?
Ben ondan nasıl nefret ediyorsam o da benden öyle nefret ediyor. Sırf canımı acıtmak için bebeğimi elimden almaya bile kalkar.
Sen sağlıklı düşünemiyorsun.
Nasıl alıyormuş canım annesinin elinden bebeğini?
Sen ne dersen de abla, benim kararım değişmeyecek. Ömer bebeğinin varlığını bile bilmeyi hak etmiyor. O intikam dolu gecesinin ikimiz için de ölümsüzleştiğini, o intikam dolu gecesinin bana hayatımın en güzel armağanını verdiğini asla bilmeyecek.
Şimdi doğru söyledin işte. O bebek senin hayatının en değerli armağanı. Ama sen acaba elin memleketinde onu tek başına yetiştirirken hak ettiği değeri verebilecek misin?
Çılgın sipahilerden daha çılgın bir şey varsa o da bu mahallede. Gülru Sipahi ve ailesi birer çizgi roman kahramanı gibi. Bu dünya bana çok şey öğretecek sanki. En başta da sır saklamayı.
Now, I have to be honest with you.
Oh, please, Dr. Belmont. You are my last chance. You are my last hope.
I am really sorry, ma'am, but there is no hope.
Son 5, 4, 3, 2, 1, bitti.
Ben de bittim zaten. Yoruldum.
Mükemmel zamanlama. Günaydın. Tam zamanında geldiniz. Egzersizlerimiz şimdi bitti.
Müsait mi Cihan?
Tabii. Ben markete gitmem lazım. Siz içeri geçin, ben gideyim. Hoşça kalın.
Sevgi pek iyi bir yalancı değil. Biz rahat konuşalım diye cüzdanını bile almadan markete gitti.
Bu iyi bir şey. Yani yalan söyleyememesi iyi bir şey.
Seni kırmak için söylemedim. Ben dün gece Sevgiyle konuştum. Sırrımızı saklayabileceğini söyledi. Tamam, çok iyi tanımıyoruz ama ben güvendim ona.
Sen zaten hemen güvenirsin. Umarım benim gibi güvenini kırmaz.
Gülru, niye yalan söyledin? Niye dün sabah öyle işe gidiyorum dedin?
Cihan, dün sabah Ömer buradaydı.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Cahide Hanım da Amerikan kültürüne pek meraklıymış. Ne bu şimdi brunch? Misafirimize kendi ülkesinde gibi mi hissettireceğiz? Deme öyle kızım. Misafir ne de olsa. Hatta tanrı misafiri.
Ne oldu bizim Türk misafirperverliğimize aşkım? Bak sen kesin kızacaksın biliyorum ama bence gayet kafa bir tip.
Hı, kafa tip. Ama ben senin kafandan almayayım.
Yok valla sen şu anda bayağı fanatiklik yapıyorsun. Yani tamam amcamla Gülru'nun ayrılmasına ben de üzüldüm. Ona bir şey demiyorum ama bu konuyla ilgili Buruk'un bir suçu yok ki.
Ay kıyamam sana Taner. İstersen saçını okşa elinden tutup Sultanahmet'e götür onu.
Laflara bak ya. Yok vallahi Çiçek. Seninkisi tipik bir Türk kızı fanatizmi. Ablama yar olmadı başkasına da helal etmem diyorsun direkt.
Ya dalga geçme. Elimde değil, anlamıyor musun?
Yerim seni. Takma böyle şeyleri kafana.
Gece öyle Ömer abinin içine düştüğünü görünce bir garip oldum. Hele dün ablamla birlikte görünce. Öyle işte.
Yapacak bir şey yok.
Ooh, what a day.
Günaydın. Ne güzel bir İstanbul sabahı. Ne güzel bahçe. İyi bir fikirmiş İstanbul gelmek.
Bence çok iyi bir fikir değil. Yani çok iyi bir sürpriz olmadı bu.
But your ex-wife surprise was not also good, Ömer.
Brooke, what do you mean?
Ben buraya geldim çünkü bir kez seni İstanbul kaybettim. İkinci kez kaybetmek yok. İşi şansa bırakmak yok.
Sen beni kızdırdığının farkındasın değil mi?
Sen boşuna kızma. We will leave tomorrow, so no problem.
Kendime de defalarca sormuştum biliyor musun?